Kadir Gecesi, İslam dünyasında Allah'ın rahmetinin en yoğun şekilde tecelli ettiği, duaların semaya yükseldiği, gönüllerin arındığı bir zaman dilimidir. Bu gecenin diğer gecelerden bu kadar farklı ve özel olmasının en önemli sebeplerinden biri, Kur'an-ı Kerim'in bu gece inmeye başlamış olmasıdır. Kadir Gecesi, Allah'ın kelamının yeryüzüne inişiyle dünyada büyük bir değişimin başlangıcı olmuştur. Bu yüzden Kadir Gecesi, sadece bir zaman dilimi değil, ilahi rahmetin, affın ve bağışlanmanın en yoğun yaşandığı bir andır. Allah, bu geceyi diğer gecelerden daha kıymetli kılmak için kendi kudretini ve rahmetini en üst düzeyde yansıtmaktadır. Kadir Gecesi'nde duaların kabul olmasının bir diğer nedeni, bu gecenin ibadetle geçirilmesi gereken mübarek bir zaman dilimi oluşudur. Peygamber Efendimiz, bu geceyi ihya etmeyi, kalbi ve gönlüyle Allah'a yönelmeyi özellikle tavsiye etmiştir. O gece, insanın ruhunun saflaşabileceği, kalbinin arınabileceği bir fırsattır. Allah, kullarının niyetlerinin temizliğine, samimiyetine ve içtenliğine bakar. Kadir Gecesi, dua edenlerin en içten dileklerine kavuşmaları için büyük bir fırsat sunar. Bu gece, Allah'ın rahmetinin yeryüzüne en bol şekilde indiği bir zaman dilimi olduğundan, melekler de bu geceye özel bir şekilde yeryüzüne iner. Meleklerin varlığı, dua eden müminlere özel bir huzur ve güven verir. Zira, meleklerin dua edenlere karşı gösterdiği ilgi ve yönlendirme, o kişilerin dualarının kabul olması için büyük bir vesile teşkil eder. Kadir Gecesi, aynı zamanda bir fırsat ve dönüşüm anıdır. İnsanlar, Allah'a olan yakınlıklarını hissettikçe, kalpleri daha fazla arınır ve duaları daha samimi olur. Bu samimiyet, duaların kabul edilmesinde en önemli etkenlerden biridir. Kadir Gecesi'nde yapılan dua, sadece dünyadaki istekler için değil, aynı zamanda manevi arınma, Allah'a daha yakın olma ve bağışlanma dilekleriyle de yapılır. Bu yüzden Allah, bu geceyi müminlere bir armağan olarak verir. Onların kalplerindeki dilekleri kabul eder. Son olarak, Kadir Gecesi'nin bir diğer özelliği, bu gecede Allah'ın merhametinin sınırsız şekilde tecelli etmesidir. Allah, bu geceyi kullarına bir lütuf olarak bahşetmiş ve onlara affedilme fırsatını sunmuştur. Kadir Gecesi'nde yapılan dualar, Allah'ın rahmetinden en çok nasibini alır. Çünkü bu gece, affın, merhametin ve bağışlanmanın en yüksek olduğu zamandır. Allah, kulunun samimiyetine ve temiz niyetine bakarak onun duasını geri çevirmez. İşte bu nedenlerden dolayı, Kadir Gecesi dualar, sadece bir dilek değil, aynı zamanda ilahi rahmetin yeryüzüne en güçlü şekilde tecelli ettiği bir anıdır. Bu gece, Allah'a en yakın olduğumuz, dualarımızın kabul olduğu, kalplerimizin arındığı, geçmişimizden dersler çıkardığımız ve Allah'ın affına sığındığımız mübarek bir gecedir.